Selamlar arkadaşlar. Bu videomuzda Windows on ile e, hayatımıza dahil olan ve halen daha devam eden Windows on birde de bulunan Windows'un RAM üzerine sürekli yazılan ve ne işlem yaparsanız yapın silinmeyen, bilgisayar kapandığında dahi, elektrikler kesildiğinde dahi bilgisayarınızın RAM'ında tüm işlerin, işlemlerin kayıtlı olduğu görünen bir olay var. Ve bilgisayarınız açıldığında sanki hiç kapanmamış gibi aynı şekilde devam ediyor. Ve Windows içerisindeki bazı dosyaların bozulmalarına, driverların çalışmamalarına sebep olan bir sorun bu. Yani birçok kullanıcıda görülüyor bu sorun. Bu sorunu şöyle halledebiliriz. Kontrol paneline girelim. Kontrol panelinde sistem ve güvenlik. Burada Power Options. Buradan e, sizde hangisi seçili olduğu önemli değil. Sol tarafta güç ayarları butonları var. Şuradan ayarları değiştirebilmek için kullanıcı yetkisine ihtiyacı var. Onu verdikten sonra bakın hemen şurada açıklama var. Turn on Fast Startup. Yani diyor ki Windows'u daha hızlı başlatabilmek için bu ayarı açık bırakın. Recommended olarak zaten Windows yüklendiği zaman bu otomatik açık geliyor. Fakat biz bunu kapatmalıyız. Neden? Çünkü uzun süreli bilgisayar kullanımlarında yaptığınız tüm işlemler RAM içerisine kaydediliyor ve daha sonra bu kaydedilen e, tüm veriler bilgisayarın driverlarıyla ilgili sorunlar yolu açıyor. Bunun tikini kaldırdıktan sonra kaydederseniz sorun çözülecektir. İzlediğiniz için teşekkürler. Beğenme ve abone olmayı unutmayın.